Tarih boyunca birçok ülke siyasi, kültürel veya bağımsızlık süreçleri sonucunda isim değişikliğine gitmiştir. Örneğin Sri Lanka 1972 yılına kadar Ceylon olarak bilinmekteydi. Tayland 1939 öncesinde Siam adıyla anılıyordu. İran ise 1935'e kadar Pers adıyla tanınmaktaydı. Afrika kıtasında yer alan Zambiya, 1964 yılına kadar Northern Rhodesia, Zimbabwe ise 1980 yılına kadar Rhodesia olarak biliniyordu. Gana 1957'de bağımsızlığını kazanmadan önce Gold Coast adıyla tanınırdı. Burkina Faso 1984 yılına kadar Upper Volta olarak adlandırılıyordu. Asya'da yer alan Kamboçya 1970'lerde bazı dönemlerde Kampuchea ismini kullanmıştır. Mısır tarih boyunca farklı isimlerle anılmış. Arapçada Misr olarak bilinirken bazı dönemlerde İngilizce olarak United Arab Republic adıyla da geçmiştir. Son olarak Demokratik Kongo Cumhuriyeti 1971 ile 1997 yılları arasında Zaire ismini taşımış.